7. Ders Öfkeleri temizlemek. Konumuz beslenme ve yiyeceğin yolculuğu. Yediğimiz yiyecekler ya vücut tarafından tutulur ya da bağırsaklardan atılır. Vücudun kullanacağı besinler ya enerji olarak kullanılır ya da yağ olarak birikir. Basit şekerler doğrudan enerji olarak kullanılır. Kompleks şekerler de buğdayda olduğu gibi enerji olarak kullanılır. Kompleks şekerler basit şekerlerden daha kolay yağa dönüşür. Bu nedenle özellikle yemeklerden sonra yapılan yürüyüşlerin en büyük faydası bu şekerlerin yakılmasını sağlamaktır. Yemekten önce yapılan çömelme hareketi ise kaslarda proteinlerin yakılmasını sağlar. Böylece hem şekerlerin hem de proteinlerin yakılmasını sağlamış oluruz. Yağlar için çok fazla yapılacak bir şey yoktur. Yağ olarak birikirler. Yağlı yiyecekler safra kesesinde kolesistokinin adlı bir maddenin salgılanmasına yol açarlar. Bu maddede midenin çıkışını kasar, yiyecekler midede ne kadar uzun kalırsa o kadar tokluk hissi olur. Ayrıca yiyeceklerin ince bağırsakta kalması da tokluk hissi verir. Özellikle lifli yiyecekler ince bağırsakta uzun süre kalır. Bu bilgilerin ışığında tok kalmak ve az yemek için bazı hileler yapılabilir. Yemekten 20 dakika önce 8-10 ceviz, 8-10 badem ya da 20 tane fıstık yemek gibi. Sabah kahvaltısına 1-2 kaşık yulaf ilave ederseniz yediklerinizin ince bağırsakta kalma süresi artar. Kırmızı biberin de yağları yakıcı etkisi vardır. Yumurtanın beyazına pul biber ekilebilir.